Dünyamıza hakim olmak için savaşan 5 uzaylı tür. Resmi olarak konuşmak gerekirse henüz uzaylıların varlığını ispatlayamadık. Aslında biz hala evrendeki tek canlı türü olduğumuzu ima eden kesin kanıtlar da bulamadık. Yıllar boyunca UFO teorisyenleri binlerce video ve fotoğrafla uzaylıların varlığını ispat etmeye çalıştı. Hatta bazı bilim insanları da bu teorilere destek verdi. UFO uzmanlarına göre aramıza karışan ve dünyamızı hakimiyet altına geçirmek isteyen 5 tür var. Bu türleri sizin için masaya yatırdık. Sirianlar. Sirian ırkının antik çağlarda Mısır gibi farklı uygarlıklara evrensel bilgi kazandırmakla yükümlü olan antik ve gelişmiş varlıklar olduğuna inanılıyor. Söz konusu ırkın Mayalara da ilham verdiği iddia ediliyor. Griler. Griler şüphesiz en popüler uzaylı halkı. İnsan kaçırma olaylarından onlar sorumlu tutuluyor. Şahitler onları sıklıkla küçük, yapışkan kafalı ve iri siyah gözlere tanımlıyor. Telepatik biçimlerle iletişim kuruyorlar ve hükmetmelere anlaştıkları iddialar arasında. Uzun griler. Sıradan griler uzaylılar kadar popüler olmasalar da uzun griler son derece uzun, soluk ve kuzenlerinden fiziksel olarak güçlüdürler. Bu tür insan hayatını değersiz olarak kabul eder. Uzun griler Orion takım yıldızı kaynaklı olarak nitelendirilir ve griler paralı askerleri olarak değerlendirilir. Çünkü griler devletlerle anlaşırken daima bir koz sahibi olmalıdır. Yollarını çıkanları yok etmek için çekinmezler. Ancak kısa griler ve uzun griler arasındaki anlaşma bir şekilde sona ermişti. Bazı UFO araştırmacıları gezegenlerin tamamen öldüğünü ve artık tek niyetlerinin mutlak hakimiyet olduğunu savunuyor. Zeta Reticulus.